Ben Barış Umut Demir, 7. sınıf öğrencisiyim. Bugün size hayatımızın temel kaynağı olan su ile bir takım deneyler yapacağım. Bugün birinci deneyimizde size gerekli olan malzemeleri söyleyeceğim. Bir peçete, bir ataç, bir toplu iğne, bir mıknatıs ve bir beher su. Öncelikle peçeteyi dörde bölüyoruz. Ataşı peçetenin tam ortasına yerleştiriyoruz. Düzeltiyoruz ve suya yavaşça bırakıyoruz. Bir süre sonra peçete su emdiğinden dolayı dibe battı. Şimdi mıknatısla ataşa yöneleceğiz. Şimdi atacımızı mıknatısla alıp toplu iğneyi deneyeceğiz. Yine aynı yöntemle toplu iğneyi deneyeceğiz. Bir süre sonra ataşta olduğu gibi toplu iğnede de peçete su çekip dibe battı. Toplu iğne ve ataçın suyun üzerinde yüzmesinin tek sebebi suyun yüzey gerilimidir. Suyun yüzey gerilimi bir takım maddelerden dolayı bozulabilir. Örneğin bulaşık deterjanı. Şimdi bulaşık deterjanını damlatıyoruz. Gördüğünüz üzere bulaşık deterjanının yüzey gerilimi bozmasından dolayı ataş dibe battı. Evet arkadaşlar, bugün sizlere suyun yüzey gerilimi ile ilgili bir deney daha göstereceğim. Sizce 1 liranın üstüne hiç taşımadan kaç damla su damlatılabilir? Bu deneyde dikkat etmemiz gereken paranın olduğu zeminin düz olmasıdır. Çünkü paranın zeminin eğiminden dolayı su erken taşabilir. Şimdi ben buranın masanın üstünde düz bir yer bulmak için su terazisi kullanacağım.
Düz yeri bulduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 37'de taştı. Bunu arkadaşlarıma söylediğimde genelde 3-5 damla diyorlar ama gördüğünüz gibi para 37 damla aldı. Bunun nedeni suyun yüzey gerilimidir. Su yerine başka bir sıvı kullansaydık, örneğin alkol, su daha çabuk taşacaktı. Eğer paranın yüzeyine sabun sürseydik daha az sayıya ulaşacaktık. Çünkü sabun suyun yüzey gerilimini etkileyen maddelerdir. Şimdi sizlere suyun yüzey gerilimi ile ilgili üçüncü deneyimizi göstereceğim. İhtiyacımız olan malzemeler: bir masa tenisi topu, Biraz su, şırınga, iğnesiz bir şırınga ve şırıngaya su çekeceğimiz diğer su. Şimdi deneyimize geçiyoruz. Öncelikle topu suyun yüzeyine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi top kenarda duruyor, ortada durmuyor. Şimdi diğer kaptan şırıngayla su çekiyoruz. Ve topun olmadığı tarafa su döküyoruz. Gördüğünüz gibi top ortaya geldi. Bunun nedeni suyun yüzey geriliminden dolayı suyun yüzeyinin kubbemsi bir hale almasından dolayı top o kubbemsi halin en üst noktasında duruyor ve ortada kalıyor. Bu üç deneyde de suyun yüzey gerilimini görmüş olduk. Suyun yüzey gerilimi canlılar için çok önemlidir. Beni izlediğiniz için teşekkürler.